Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz bugün yine. Konumuz şu. Ee, sanayi fiyatları yüzünden, parça bulamama, tamir fiyatlarının yüzünden arkadaşlar. Bir de piyasada temiz araba kalmadığından dolayı on beş yaş üstü arabalar artık satılmıyor beyler. Ee, piyasa allak bullak diyebiliriz. Yeni bir yol sohbeti yapacağız şimdi sizle birlikte böyle Ankara'da iş çıkış trafiğinde arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce küçük bir ricam var beyler. Bir kanalın besin kaynağı izleyicilerin, tüketicilerin yani sizin verdiğiniz geri dönüşümlerdir. Bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir de hype puanını becerebilen varsa arkadaşlar, yani herkes bilmez hype puanını, beğeniden sonra çıkar. Verirse sevinirim. Kanalıma destek olmuş olur. Ayrıca her akşam saat yirmi otuzda, yani hafta içi her akşam yapmaya çalışıyorum. yirmi otuzda ikinci el ilanları inceliyoruz, otomobilleri. Bana ilan numarasını atıyorsunuz. Alınır mı alınmaz mı bildiğim teknik bilgileri, şunu bunu, piyasasını hepsini size göstermeye, anlatmaya, alınır veya alınmaz teknik bilgisini veriyorum. Canlı yayınlara bekliyorum arkadaşlar yirmi otuzdaki kanalı takip ederseniz. Şimdi arkadaşlar bugünkü sohbetimiz şu. Ee, sanayi fiyatları öyle bir hale geldi ki beyler, inanamazsınız. Yani böyle bir dünya yok. Bugün başıma gelen bir olayı anlatıyorum arkadaşlar size. Bugün bir arkadaşımın kardeşinin Peugeot üç yüz yedisi yolda giderken aynen böyle gidiyor, ışıklarda durmuş, araba rolantide kalmış. Gaz tepkisini kesmiş araba. Tamam mı? O da paniklemiş. Lan ne oldu diye. Gaz rolantide çalışıyor ama gaz yemiyor araba. O da paniklemiş ne oldu diye. Ee, arabayı stop etmiş, çalıştırmış, bu sefer gaz yemiş. Ama beş kilometre gitmişler, gene aynısını yapmış. Abisini çağırmış, abi böyle böyle diye. O gitmiş yanına, bir beş kilometre gitmişler, gene aynısını yapmış arkadaşlar. Yani araba beş kilometre gidiyormuş, rolantide kalıyormuş böyle. Sonra sanayiye gitmişler o şekilde. Birkaç dükkan gezmişler. Ustanın bir tanesi bunun demiş gaz pedalı tamamen ölmüş demiş. Ne kadar tutar? Aga yirmi beş otuz tutar diyormuş. Bunların gaz pedalı pahalı. T şeyden beri değişecek. Öbürü demiş enjektörler ölmüş senin, ekubeyni gitmiş, araba gaz yemiyor, şu yemiyor, bu yemiyor. Ne kadar tutar? otuz kırk arası tutar, bırakman lazım arabayı. Şeye. Öbürüne gitmişler, açmadan sökmeden bilemeyiz. Biz ne diyecek diyeceğiz şimdi. Açmadan sökmeden bir şey diyemem kardeşim, kusura bakma demiş. Böyle böyle deyince aklına ben gelmişim. Bizim Uğur arabadan anlıyor, bir soruyun bakalım demiş. Bana sordu. Dedim ki bak kardeş, onlarda kronik şu arıza var. Fren müşürü arızası var arkadaşlar. Peugeot üç yüz yedilerde fren müşürü arızası kroniktir. O fren müşürü bozulduğu zaman beyler Araba gaz tepkisini keser. Neden biliyor musunuz? Beyin çünkü arabanın frenlerinin tutmadığını düşünür ve size yola devam ettirmez. Yani gaz verdirtmez. Gazı boşa çıkartır. Dedim ya kardeş, şeyi değiştirin fren müşürünü dedim. Bir önce fren müşürünü değiştirin, deneyin. Tekrar yaparsa ondan sonra konuşalım dedim. Ya yürü, ne fren yapıp duruyorsun ya. Ondan sonra bu demiş ki şu fren müşürünü müşürü varmış, bir değiştirelim demiş. Fren şalteri de derler arkadaşlar buna. Onu bir değiştirmişler. Yapmamış. Ondan sonra iyi dedim, gözün aydın bak yapmamış, ne güzel fren müşürünü değiştirince dedim. Hani sorun fren müşüründeymiş kardeş işte. Ne kadar verdin dedim. Ya vallahi dört bin lirayla kurtulduk, korktum diyor, elli bin lira falan vereceğiz diye. Ne dedim? dört bin lirayla kurtulduğunu mu sanıyorsun sen dedim. He vallahi dedi, dört bin lirayla kurtulduk dedi. Dur lan sohbetim bitmeden şuradan döneyim. dört bin lirayla kurtulduk dedi ya. Şey Allah razı olsun falan. Lan dedim, fren müşürü pedalın altında. Söküp takması beş dakika. Ondan sonra fren müşürü beş yüz altı yüz liradır. Hadi Peugeot'unki bin lira olsun dedim. bin lira da işçilik alsın dedim, iki bin lira. Almaz da dedim, bu iki bin lira. Yok ya dedi, orada bir şeylerle dedi bayağı uğraştı, elinde tornavidayla geliyor, anahtarla gidiyor. Bilmem ne yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor dedi. Bir saat uğraştı dedi. <laughs> Dedim usta seni şeye çekmiş. Tezgaha çekmiş. Ee, o fren müşürünü değiştirmiş kardeşim. Seni tezgaha çekmiş. Yani yine de bakın insan var ya beyler, az kazıklandığına seviniyor ya. Düşünün arkadaşlar. Az kazıklandım diye, usta beni az kazıkladı diye seviniyor. Şimdi bunu niye anlattım beyler? <coughs> Zaten parça yok piyasada. Bunu ben size niye anlattım biliyorsunuz mu? Piyasada ciddi derecede usta sıkıntısı var. Ustalar arabalara doğru düzgün bakmıyorlar. Zaten hepsi değiştirici olmuş arkadaşlar. Tamirci doğru düzgün yok, tamir etmiyor. Git yenisini al değiştireyim. Sadece parçanın yerini biliyor, değiştirme nasıl değiştirildiğini. Usta nedir? Tamir eden değil mi? Tamirci. Tamir eden. Tamir etmiyor. Değiştirici artık. Ustalar yok. Değiştiriciler var. Parçanın yerini bilip değiştiren adamlar var arkadaşlar artık. Öyle ustalar, eski ustalar bitti. Mesela eskiden ne vardı? Adam karbüratörü söküyordu. Takır tukur koca karbüratörü arkadaşlar şey yapıyordu, tamir ediyordu. Şimdi onlar bitti. Git yenisini al. Git şunu al. Git bunu al. Yenisini getir, şunu getir, bunu götür. Şimdi biz dediğim gibi canlı yayınlarda arkadaşlar araba ilanları bakıyoruz. Siz de biliyorsunuz. on beş yaş üstü arabalar satılmıyor kardeşim. Neden biliyor musunuz? Adamlar artık, millet uyandı. Şunu diyor insanlar.
Ben diyor bu arabayı dört yüz beş yüze alana alacağım diyor. E ustaya git on ver. Ustaya git otuz ver. Ustaya git elli ver. E, ustaya git şunu ver. Aylık taksit öder gibi ben sanayiye para ödeyeceğim diyor. Bunu yapmaktansa giderim sıfır alırım, sıfır arabaya para taksit öderim diyor. İşte ise arabam sıfır olur diyor. Piyasada Ege'ye yok. Fiat Egea'ya yok. Gidin bir dört Easy Fire'ı sorun. Kaç kişi söylüyor bana abi bulamıyorum, abi bulamıyoruz. Senin tanıdığın var mı abi bulamıyoruz. i yirmi peynir ekmek gibi. i on peynir ekmek gibi. Hepsi cayır cayır satılıyor arkadaşlar. Niye? Adam şunu diyor artık. Lan diyor ya alırsam sıfır alırım diyor. Ya da diyor otobüse devam ederim diyor. Ya alırsam sıfır alırım ya da otobüse devam ederim diyor beyler. <laughs> Anladınız mı olayları? Ee, valla bence mantıklı düşünüyorlar arkadaşlar. Garantili, ondan sonra ne bileyim usta derdi yok, şey derdi yok, ee, bozuldu derdi yok, fıstık gibi. Piyasa ne olur derseniz ikinci el otomobil piyasası ise on beş yaşın altındaki arabalardan bir artış beklemeyin. Onlar birazcık birazcık kıpırdatıyorlar kendi arabalarını da. Bir artış beklemeyin arkadaşlar. on beş yaşın üstüne bir şey olacağını ben altındaki yani on beş yaştan daha yaşlı arabalara bir şey olmaz. Artırıyorlar ama onlar da artırıyorlar. Ya üç yüz bin lira olan, üç yüz elli bin lira olan Admire şundan üç ay önce üç yüz bin liraya yüzüne bakılmayan Admire'ye dört yüz demeye başlamış arkadaşlar. Hyundai Admire'ye iki bin dört. Clio iki üç yüzün altına kalmadı. Clio ikilerin hepsi dört şeye çıktı, iki yüz elli bin liraydı. Daha Bahar'da iki yüz elli bin liraydı. Şimdi hepsi olmuş şey. Ee, siz söyleyin üç yüz üç yüz elli arasına. Onlar da artırıyorlar. Sıfır şu an en mantıklısı sıfır beyler. En mantıklı araba, alınabilecek en mantıklı sıfır. Sanayi ustaları yüzünden. Yedek parça zaten gelmiyor Çin'den. Çin on beş yaşın üstünde yedek parça üretimini durdurmuş diyorlar arkadaşlar. Üretmiyor Tayvan. Tayvan, Çin bunlar dünyanın en büyük yedek parça üreticisi. Sanayide her yer şey, çıkma parça dolu. Eskiyi tamir et et sat, temizle sat. Öyle çok var. Açık yağ satıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Arkadaşlar bunları şey yapmayın. Ee, göz ardı etmeyin. Bence sıfır şu an en mantıklısı. Hadi beyler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.